Şu sıralar ne oynuyorum bölüm 7'ye hoş geldiniz. Son zamanlarda Xbox'a giriş yapmıyordum dostlar. Çaktım yanına Game Pass'e, oynamak istediğim oyunlar vardı. Onları oynayıp denedim sizler için. İki adet oyun belirledim. Bunlardan hangisi derseniz bir tanesi Indiana Jones ve ikincisi de Deathloop olmak üzere oyunu oynadım. Ve maalesef ikisinde de memnun kalmadım dostlar. Beğenmedim yani hiçbir şekilde. En azından bitirecek kadar dayanırım falan dedim fakat gerçekten nefes alamayacak seviyeye kadar geldim. Ama sevdiğim yanlar vardı bir iki tane oyunda. Onları da zaten açıklayacağım ama bir tane oyun var ki en rezalet oyunlardan bir tanesi, bayağı sevmedim. Her neyse, detaylı bir inceleme olmayacak, bilginize şimdiden söyleyeyim ama mini inceleme tadında olacak. Kanala abone olarak ve like atarak desteklerseniz gerçekten mutlu etmiş olursunuz dostlar. O zaman mini incelememize geçelim. İlk oyunumuz Indiana Jones dostlar. Yaklaşık 2,5 saat oynadım ve devam edemedim maalesef dostlarım. Oyunda başta aksiyonu çok iyi veriyordu. O izlediğim Indiana Jones filmlerini aratmayacak bir sinematik ve yüz animasyonlarına sahipti karakterlerde. Oy dedim, bu oyun harika olacak falan dedim içimden o dakika. Keza filmlerinde ana karakteri oynayan abimiz bile vardı. Harrison Ford abimizin yüzünü almışlardı yani oyun firması. Her neyse, aksiyonu başladım, oynanıştayım dostlar. 1920 1080 high ayarları aldım. DLSS açık, mis gibi grafikleriyle, dokusuyla mükemmel bir şekilde beni karşıladı. Gidiyorum, dalga geçer şeklinde milleti dövüyorum. Elime kürek, çekiç, sopa ne varsa arkalarına geçip espriyel şekilde Indiana Jones'un kendi tarzıyla bitirişler yapıyorum ve dövüyordum. Bayıltıyordum dostlar. Alet edevatta gizli gidebiliyoruz bu arada, bilginize. Bu kısımda gerçekten hoşuma gitti yani. Gizlilik güzeldi kesinlikle. Sonra elime aldım dostlar kırbacı. Bu da yanlış oldu, her neyse. <clears throat> Toparlayalım. NPC'ye vuruyorum dostlar. Ona göre tepki veriyordu. Bu gerçekten çok iyiydi. Yani yapay zekanın işte nereye vurduğun zaman tepki vermesi, işte dokunması, ağzını yüzünü işte o mimiklerini oynaması gerçekten hoştu. Ama sonrasında dibinden geçmeme rağmen görmediği yerlerde oldu tabii ki NPC'nin de. Dedim o zaman bu yapay zeka yine tırt olacak belli ki dedim. Yani erken konuşmuşum dostlar. Ama onun dışında harbiden güzeldi. Eğlenceliydi yani. Mekaniği de sahipti kesinlikle kamçı olarak da. Bayağı hoşuma gidiyordu. Yani hem aksiyona girebiliyorsunuz hem de iplerden süzülebiliyorsunuz hem de tırmanabiliyorsunuz. Birinci şahısa, üçüncü şahısa geçme olayı da çok güzel. Yani bir yerlerde tırmanırken kamçıyla gerçekten güzeldi. Arada bir karakteri kendi bedenini görmek de hoş hissettiriyordu en azından. Sonrasında elimde tabanca vardı dostlar. Şöyle karşıda iki kişi falan vardı, köpekle birlikte geliyordu. Sonra sıktım adama ve tabancayla sıktığım anda gram vuruş hissi almadım dostlar. Garip bir şekilde öldü adam yani, öyle hissettirdi. Sonra kalabalık bir grup sürüsü geldi tabii ki silahın patlamasıyla etkisiyle. Sopalı sopasız silahlar, adamlar full benim üstüme üşüştü. Benim içimden geçti affedersiniz yani, bayağı bir öldüm yani. Çok dengesizlik bir olayı var yani. Aksiyona girdiğin zaman ben belki silahla gideceğim ve oradaki kişiler bana cümbür cemaat gelmesin yani, böyle 15 kişiye saldırdım, vurdu vurdum saymadım hesabına dönmesin yani. En azından bir yapay zekaya bir tepki koyabilirdi yani. Biri vururken diğerisi hani birazcık baksın veya uzaktan sıksın, siper alsın falan diye bekledim. Hepsi üstüme akın etti dostlar yani. Sopalı sopasız olsun, silahlı olsun, bayağı garip bir şekilde ilerliyorlardı üzerimde. O yüzden birazcık sıkıntılıydı ve dengesiz buldum yapay zekada. Dedim Mehmet'im sen biraz daha dene dedim. Silahla sık adamlara falan dedim. Gizli git falan filan dedim. O şekilde vur dedim. Sonra tekrar da aldım elime silahı dostlar. Bu sefer dikkatli oynadım. Adamlara mermi manyağı yaptım bu sefer. Sonra mermi bitti. Kalanları da dövdüm çıplak elle. Adamlar full yerlerdeydi yani NPC'ler. Bu sefer başardım lan, gururlandım falan dedim yani içimde. Aksiyonu hissettim o zaman gerçekten. Yani hoş oldum yani.
İşte oyunu bıraktığım an geldi dostlar. Oyunu birden temposu düştü dostlar aksiyon sonrası. Kiliseye gittim, adamla konuştum. Böyle böyle yerlere git, araştır, burada bir şeyler var dedi bana NPC. Anahtar falan verdi işte elime. Kapı kapı gidiyorum. Milleti arıyorum falan filan işte. Bir tane NPC buldum. Fotoğraf makinesi alman lazım falan dedi. Onu da aldım. İşte şunları çek, bunları çek. Yani hikaye gereği bunları yapmam lazım dostlar. Zorunlu değil dememek olmaması lazım. Çünkü zorunlu kesinlikle hikayeyi ilerletmem için bunu yapmam lazım. Çünkü oyun chapter chapter ilerliyor. Ama aga yani bu adam maceradan maceraya koşan birisi. Aldı fotoğraf makinesini, turist Ömer gibi geziyor dostlar. Yani bu çok sıkıcı bir şey yani. Ben Indiana Jones'um, ben maceracı adamım, ben tarihi eserleri işte araştırabilen işte meraklı bir insanım yani. Espritüel bir şekilde görmem lazım yani bu tarz şeyleri, sinematikleri. Ama sen bana fotoğraf makinesi verip birilerine çek işte şunu yap bunu yap araştır falan dersen olmaz yani. Bunlar birazcık sıkıcılaştırıyor beni. Yani papa kılığına girdim işte dikkat çekme falan filan dedi. Dedim Hitman mi oynuyorum aga, ne oluyor, niye? Şu an ben bildiğin yani farklı birinin işlerini falan yapıyorum falan dedim yani. Niye ben papa <laughs> rolüne giriyorum, kılık kıyafet değiştiriyorum. Ya bir an turist Ömer'den gençler dindar bir adama döndüğüm gibi bir şey oldu yani. Aksiyon falan basit yani, görev yapısı falan derken dostlarım oyunun aksiyonu temposu düşünce birden oynama isteğim de kalmadı tabii ki. Ben de 2,5 saat dayanabildim maalesef. Belki bu görevleri yapsaydım daha güzel yerlere gelebilirdim evet. Hani aksiyonu daha da iyi açılabilirdi, farklı yerlere falan gidebilirdim ama yani oyunun başta bana o tempoyu hızlı verip sonradan düşürünce benim de isteğim kaçtı yani maalesef, oynayamadım yani, sevemedim. Ya belki ileride şans verebilirim yani. Eğer siz oynadınız mı oynamadınız lütfen hani tamamını oynadıysanız bana yazın abi gerçekten bırakma. İleride işte çok güzel aksiyonlar falan oluyor derseniz ben de ona göre ikna olup tekrardan şans verebilirim dostlar Indiana Jones'u. Fakat 2,5 saat oynamama rağmen yani oyundan hiç zevk almadım dostlar, öyle söyleyeyim. Ondan sonra karakteri daha da iyi görecekse o filmlerdeki gibi falan derseniz o zaman kesinlikle sizlere şans veririm dostlar. Yani sizleri dinleyip o yüzden ben de kesinlikle oyunu tekrardan oynamaya başlarım. Ay Biden artık oyun ya. Şunu al bunu al şunu al bunu al. Diyaloglar çok fazla. Silahlar çok gereksiz garip. Şunlar ne? Çok karışık abi oyun ya. Bir de çok fazla diyalog var. Vuruş hissi yok oyunda. Ya bok gibi ilerliyorum abi oyunda. Hiç zevki yok yani. Baksana vuruyorum, neyi vurduğumu anlamıyorum yani. İlginç sıkıyor ya oyun. Çok garip ya. Yapay zeka tırt. Vuruş hissi yok. Çok garip ya. Bir de bak şu silahı deneyeyim bakayım. Belki silahtan silaha değişiyordur. Bu ne abi? Boncuk mu atıyorum ben? Öldüm bir daha amına koyayım ya. Bu ne abi? Kasmaya da başladı. Bravo. Oğlum oyun kasıyor. Yapay zeka tırt. Vuruş hissi yok. Oyun çok karışık. Bir de çok fazla gereksiz diyalog var. Başım ağrıyor. Yani abi Arkane gibi bir stüdyo mis gibi Dishonored'ları yapmış. Onu yapmış, bunu yapmış. Yani gel gör şöyle Deathloop gibi kötü bir oyun çıkar ya. Bu nasıl bir şey ya? Camdan bile girmeyi beceremiyor ki karakter. Abicim cama girme şekle bak. Allah'ım insan bu tırmanma efekti animasyonu falan koyar ya. Ya bu kadar mı kötü bu oyun abi?
Oğlum ben şuradayım merdivende. Sen beni nasıl gördün aşağıdan? Lan görüş alanında bile değil. Abi çok ilginç bir oyun. Vallahi çok ilginç. Hiç beğenmedim şu an. Hiç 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 iyi gitmiyor yani oyun. Böyle çatışıp gidiyorum vallahi. Ver bakayım, silahı pompalı mı da? Çok kasıyor bir de oyun. Evet, bayağı rezalet bir deneyim. Lan bunu oynayacağıma giderim Avowed oynarım daha iyi ya. Vallahi Avowed oynarım daha iyi ya. Abi rezil hüsran bir şey. Vallahi yemin ederim beyler bayanlar ya. Çok kötü yani. Şu an Let's Play yapıyorum ama ya şu Let's Play'de bile güzel eğlenceli bir şeyler falan çıkarayım dedim ama yani rezil bir oyuna karşınızdayım şu an, öyle diyeyim yani. Vallahi garip bir vuruş hissi var abi oyunda. Pompalı bıraktık mı lan? Ulan bıraktık ya. Bir deneyecektim onun vuruş hissini de. Bu ne abi? Çivi mi atıyor bu? Abi oyunun silahları da berbat. Çıldırırsın. Bu ne abi, ne atıyor bu? Ben ne vuruyorum, ne oynuyorum? Bak yapay zeka, bak bak bak. Bak yapay zeka bak mallığına. Alo. Abi çok garip ya. <laughs> Çok kötü oyun ya. Bakayım ayağını vurunca tepki veriyor mu? Veriyor. Bir daha vuracağım. Gel lan. Dur sana vurayım gel. Bu ne abi? Patlayan herifler falan var. Bir daha şuna vuracağım. Gel bakayım. Yani fena değil pompalı vuruş hissi de. Gerisi berbat yani. Aksiyon anında çalan müzik güzel ama telifli olduğu için çok açmıyorum dostlar. Yani oyunun sesini duymuyorsunuz şu an. Sadece benim sesi duyuyorsunuz. Aha, pompalı şurada mıydı? Vallahi burada. Dur bir deneyeceğim. Gel bakayım lan patlayan. Yani Fortnite asetleri gibi bir şey yani. Fortnite pompalısı gibi bir şey oyun. Çok kötü ya. Yok. Deathloop'u beğenmedim dostlar. Vallahi Indiana Jones'tan daha iyi, öyle söyleyeyim. Bak Indiana Jones'tan daha iyi. Mesela bunu kapatabiliyor muyum? Oo, ben onu gösteriseye kadar, edesiye kadar. Yok aga, bu oyun olmamış ya. Bu oyun yok abi. Yani Arkane'in yüz karası bir oyun.